Bismillahirrahmanirrahim. İnna telkel keserke esallarke.
Maşallah maşallah.
Ya heyecanlanıyorum amirim, aslında biliyorum yani.
Dört büyük meleği soruyoruz bugün.
Dört büyük melek kimmiş?
Kim biz hiç tanımıyoruz. Biz buranın yabancısıyız. <laughs> Ama onlar her yerde var. Hiç
Tüm kalbimizle destekliyoruz.
Müslüman uyuma.
Çünkü barışa karşı durmak gençlerimizin ölümüne zemin hazırlamak.
İnternetten oyun indirmek günah mı?
Öğlen namazı. Karışma, karışma. Öğlen namazı kaç rekat? 4 rekat. Allah kabul etsin, bu arkadaşımızı gözaltına alın. Sakin lütfen. Evet lütfen al al.
Gecenin bir yarısı ekipleri karşısında görenler ne yapacağını şaşırdı. Hatta balkonda namaza duran bile oldu.
Biri namaz kıldı, diğeri Kur'an okudu.
Hocam ben internette kötü hesapları ekliyorum. Bu günah.
Yani siz hackersınız. <laughs> Peki.
İslam'ın şartı beştir, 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 beştir. Namaz kılmak, oruç tutmak, haca gitmek, zekat vermek. Beşincisi ne?
Ne oldu? 4 kere haca gittik geldik. Aa daha yazmıyor.
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Neyle?